Arkadaşlar size bugün bir şey göstermem lazım. on saat önce yapılan. Ben de YouTube'da geziyordum. Ablam bir video paylaşmış. Neler yapmış bir bakayım dedim. Sonra şöyle bir video gördüm. Bakın. Çok güzeldi. O kadar güzeldi ki ablamın videosu. Hayatımda hiç görmedim. Bu hesabım F'de Taptayza Patato. Heh. Bu benim öbür hesabım. Şu. Şu da benim kankamın şeyi. Bu da benim kankam. Yere Çınar dokuz yüz bir. Kankam. Bu da benim eski kankam. Hala da kankayız. Şu başka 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 şuralarda falan var. Bu ablamın arkadaşı. Bu benim ablam. Zeynep ablam. Şimdi şurada göremiyorum ismini. Betty derse zaten Betty ablamdır. Oh. Ama arkadaşlar ablama bu yüzden o videomda hayatı göstereceğim. Videomda hayatımı göstereceğim ona. Bir video yapacağım ablam için. Görüşürüz arkadaşlar.